Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Ad, Bear Adventure oynayacağız arkadaşlar. Bir macera oyunu arkadaşlar. Böyle bir geçeceğim arkadaşlar. Geçeceğim abi. Çok sıkıcı. Birazcık sesini keseceğim arkadaşlar. Sesim duyulmuyor. Böyle daha iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geldim. Açıldım bu arada. Birazcık daha sesini açalım var. Hı. Tamamdır. Ayrı zıplıyormuşuz arkadaşlar. Böyle yumruk atıyormuşuz. Şunu, şuna yumruk atalım. A artı iki kere A'ya basınca iki kere zıplama yapıyorum. Yumruk ve A. Heh, tamam. Böyle tırmanıyoruz herhalde. Tamamdır. Şunu al. B Aha, B ile dalış yapıyoruz. A ile çıkıyoruz. Tamamdır. Arkadaşlar bu oyun oyunmuş böyle dedim. Bunu A ve B'ye basacakmışız. He tamam. Aha. C iki K yani. Tavuk mu? Geçeceğim geçeceğim bunu. Super Bear Adventure. Güzel oyun ha. Sırtıma bindi lan. Ha şurada dövüş alanı var. Hoppa. Hoppa. Şu parayı toplayacağım arkadaşlar. İlk kaplumbağa şeyine gidecekmişiz arkadaşlar. Şu sağda sonra. Pa- zaten para takip et, para takip ettiriyor bizi. Hadi o kaplumbağa köyüne gidiyoruz. İlginç şeyler bulmak için başlangıç keşfetmekten çekinmeyin. Seviye yükleniyor. Yüklendi. Hmm. Vay üstüne mor Aa, bulaşmış. Allah. Mor ba e, bulaşmış kaplumbağalara dikkat edecekmişiz. Ay şunu şöyle açtım arkadaşlar.
Allah. Üstüne geçsin. Hoppa. Göbek saldırısı. Yumruk. Dikenler bile var ya. Şöyle. Tamamdır. Üç canımız varmış arkadaşlar. Böyle e, direkt ölmüyor. Allah dur diken. Kostümler de varmış arkadaşlar. Allah. Size ne olmuş be abi? Şu göbek saldırısı yaptı. Şöyle ışınlar. Uy, korktum ben. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Allah. Gel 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 gel. Gel gel. Hop. Aa, öl bakayım. Şu zıp. Hadi. Hop. Ah. Bu benim peşimden geliyor. Şöyle bir öl bakayım sen. Özgür bıraktım bu. Aha. Şurada bir şey var. Aha, böyle bir şey buldum. Şunu da kurtar. Özgür bıraktım maddiline. Şu sahaya bakayım ben. Ana. Bir tane daha ayı bulmam lazımmış. Uçalım. Hadi bakayım. Allah. Şöyle tırmanacağım arkadaşlar. Şunu da alayım. Hoppa. Arkadaşlar Kar Vadisi, Kar Vadisi'ne bir dahaki bölümde devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, burada da gizli bir yerler varmış yani. Bir tane video yapabilirim gizli alanlar videosu diye. Hop, öldü. Öldü mü? Uy. Ana bulmaca kendi şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Dur şunu aç. Ay sonunda. Oğlum çok çabuk yaptım lan ben, ne zekiyim ya. Özgür bıraktım. Doktor C S P var neyse neyse okulunda ya.
Ay bu, bunu yavaşlattırdım ya. Ok bizi bir yere götürüyor arkadaşlar. Kesinlikle orada. Ee, oradaki şeye götürüyor bizi. Kapalı alanlar vardı ya. Şöyle. Allah, dikenlere değdi. Zıplama lan. Ah. Şu alt. Şunu alalım. Arkadaşlar. Şöyle geçtim. Şimdi. Gel gel gel. Hoppa. Al bakayım. Tadına baktın mı? Gidiyoruz. O ne? Kaplumbağa golemi. Baran beni kurtarmaya mı geldin? Dikkatli ol, kaplumbağa golemi çok tehlikelidir. Size saldırdığında saldırıdan kaçın ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavandan düşen e, taşlara da dikkat et, sana inanıyorum Baron. Dikkat et, sana saldırıyor. Dur, bana saldırıyor. Arkadaşlar bu oyunda da kostümler varmış. Ay, dur, dur. Göl, gölgelere dikkat et. Vurdum. Allah. Dur, dur, dur. Oh, tamamdır. Çok çabuk tükeniyor ha. Gücü. Aha, aha, yedim lan seni. Hoppa. Üç canım varmış. Benim de üç canım var. Doğru. Kurtardığın için teşekkür ederim. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşim burada pek iyi görünmüyor. Umarım onu bulur. Dur şu, şu ayı kurtaralım da. Bugün bize bir saat. Özgür bıraktım bari. Hmm, şu, şurada çıkış var galiba. Bir dahaki bölümde altı canı da alırım arkadaşlar. Dur, geri dönecekmişiz. Dikenleri değmiyor. Uy. Ay. Ay tamam, buldum. Şöyle aşağıda da gidelim. Ay dur dur dur. Dikenleri değdi.
Dur orada bir şey mi var? Aha. Ne buldum oğlum ben? Dur şu parkuru geçeyim. Ne buldum oğlum ben? Abba sonunda. Bu ne? Özgür bıraktın Tommy. Oğlum gizli alanlar da varmış. İyi ki de görmüşüm ha. Zaten gördüm, çarık gibi bir şey de vardı. Kırık. Alt şu altta. Tamam aldık mı aldık. Güzel oyunmuş ha. Şarkı güzel ha. Evet. Çıkmak istiyorum. Bir yap. Açık diyor. Bu tasarımda bu yüzden herhangi bir açık bu. Kilidi açtın kar vadisi. Arkadaşlar bir dahaki bölümde. Dur. Kost, bak kostümler de varmış bak şurada. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Sonra videonun sonuna geliriz. Aha. Şapşırık geliyor bak bak. Merhaba ve ayı kişileştirme hizmetine hoş geldin. Bazen bazen para karşılığında. Oo, kostümlere bak. Hemen ana kral tacı, şerif, koyboy şapkası. Ben çok seviyorum lan böyle böyle. Para kazandıkça kaz kazandıkça kullanacağım arkadaşlar. Bu ne? Yumurta bile var. Çok komik.
Murat. Telefonumu biraz sonra getirirsen tamam mı?
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.